Arkadaşlar bugünlük bu kadar dedim ama normalde daha her gün çekmek istediğim şeyler var ama süre bitiyor diye çekemiyorum. Size bu kadar diyorum. Şimdi devam ettireceğiz. Bunları buraya koymak istiyorum ama olmaz. Bunları kızın odasına koyacağım. Arkadaşlar bunu söylemiştim, şapkayı koyacağım ama şimdi değil, şimdi koyamıyorum çünkü yer bulamadım. Annesine giydireyim diye düşündüm ama daha siz söylemeden diyeceğim. Daha siz görmeden neden ben annesine giydireyim? Nasıl görüneceğini kimse bilmiyor. <laughs> Onun sesini beğeniyorum ya. Çok tatlı bir sesi var. Durun arkadaşlar bir saniye. Ben bir kere videomu izledim. Baktım bunu yanlış koymuşum. Bakın bu taraftaymış. Ben onu görmemişim yani. O yüzden yanlış koymuşum. Şimdi yani bugün düzelttim. Kaç gündür yanlış koyduğum şeyi doğru koyuyorum sanıyormuşum. Ben bunu nasıl koyacağım? Sen bir çekilsen. Sana yer bulacağız biz bugün. Vallahi arkadaşlar ya bu varken hiç iyi olmuyor. Neyse. Küçük kızımızı bırakalım. Çünkü çok yoruldu. Babayı alalım. Şöyle. Hayatım ben size bir şeyler... Yani sana, size değil. Sana bir şeyler getirdim. Denemek ister misin? Yani giyinmek ister misin? Bunları yatıralım, uyutalım. Hemen. Tamam, deneyeyim ben bir lavaboda. Çünkü sen buradasın ya, deneyeyim hemen de. Hemen. Böyle deneyeyim. Hayır hayatım, ben bunu hiç beğenmedim. Bana hiç yakışmadı. Ama kızımız büyüyünce ona çok yakışır. Şimdilik bana çok çirkin gözüktü. Bunu saklayalım küçük kızımız için. Tamam mı? Buraya koyalım. Belki bir gün zamanı gelir kızımıza giydiririz. Ama bugün zamanı değil.
Balık ısmarlarsın Karaduvar'da. Bir de rakı yanına.
Arkadaşlar babam arada sırada, ailem yani arada sırada beni çağırıyor. Yani videoyu durduracağım ama yetiştiremiyorum.
Nerede fatura mı?
O yüzden. Arkadaşlar normalde çok yakın arkadaşlarım var ama nedense videolarımı görmelerine çok utanırım.
Ben senden şeyi bekliyordum.
<laughs> O yüzden YouTube kanalımı hiç söylemem. Bu buna çok yakıştı ama normalde bu bunun giysisi değil de şunun giysisi. Bak buna. Arkadaşlar bunun giysisini geri verelim. Şimdi böyle olmasın, gözükmesin, kötü olur. Ya bunu da kızlarına saklasınlar ya. Hiç yakışmıyor buna.
Yani biz şimdi bu faturadan fatura istersek yaparlar mı bize fatura? Bu biz CIS verirsek yani bize fatura yaparlar mı? Bu başka birisi için yapmışlar bu faturayı.
Evet, bunu da kızlarına saklayalım. Evet bebekler uyudu, isterseniz biz bir salona geçelim ya da kızımızın yanına. Biz gidiyoruz, kahve içeceğiz. Sen burada kalabilirsin. Bana da bir kahve yapın ya. Ben bir şeylere bakacağım burada. Ya da duş yapın.
Neva Hanım, bizim afişemiz var.
Duş yaparım, sonra kahve yaparsınız.
Yalnız biz bu faturaya ödeme yapamayız. Biz eğer size CIS atarsak bize fatura yapar mısınız? Peki bu Vizanet şu anda benim gördüğüm kadarıyla yani net olarak orijinal bir Vizanet değil. Benim gördüğüm kadarıyla tam emin olmadığım için bir şey söyleyemiyorum. Yani orijinalliğinden kastım direkt linke giriş yaptığım zaman link olacak faturada.
Erkek sabunu koyalım kendimize.
Çünkü şimdiki sizin göndermiş olduğunuz faturada link yok.
Kıza karıştırmış olmayayım. Bir bakayım ya. Karıştırmamışım.
Link eğer direkt giriş yaptığınızda vizanet.com diye çıkıyorsa orijinaldir. Ama burada ben böyle bir şey görmüyorum şu an.
Ha, burada link yok yani. Bu faturada link yok. Barkod var. Evet, barkod var ama barkoddan giriliyor mu girilmiyor mu onu göremiyorum. Ama link istiyorum ben bir de. Link istiyorum. Vizanet.com.go olacak. Eğer böyle olursa ödemesini yaparız. Sıkıntı yok. Ama şu anda ben onu görmüyorum burada.
Evet, bunu giydirelim. Ne giydirsek, ne giydirsek.
Evet.
Takım yapalım. Bunları
Tamam. Tamam. Olur. Olur. Tamam, iyi akşamlar.
Ya biz dışarı çıkmıyoruz zaten. Neden bunu giydiysem? Bunu giyineyim. Bu güzel olur belki. Oraya koyacaktım, unuttum. Eşya koydum ama. Ben bebeklere bakarım. Ben de zaten bebeklere bakmak için gelmemiştim. Telefonumu alacağım. Tamam, ben bebeklerin yanındayım. Evet, ben kahve yaparken sen de şunlara bak, çok güzel kıyafetler buldum. Bir gün gider alırız seninle. Tamam. Şu beyefendiye kahvesini de koyalım. Unutmadım.
نحن رايحين نمشي ونجي، تمام؟
ليش؟ بعد فيديو.
بس لا ارجع تاخدي. اما بركي صار شي، حتى شي عم تخليني اطلع من التليفون، بركي صار شي معي أنا برا. كيف بدي احكي معكم؟
Koyduk kahvesini. Ay, bunu da koyduk. Neyse, bunu ben içerim. Nasıl şimdi kahveye su koydum, sulu kahve oldu. Neyse, hayatım getirdim kahveni. İç, bu da benim kahvem olsun. Sana da yapacağım kanki. Kanki demeyeyim ya, anne diyeyim. Evet, sana da yapacağım anne. Şimdi ben burada bir oturacağım ama kahvemi şuraya koyayım da. He arkadaşlar, size bir şey diyecektim. Annem yanımdaydı. Nedense utandım, bilmiyorum. Arkadaşlar ona mayosunu giydirdim. Çünkü başka giydirecek bir şey bulamıyorum vallahi. Yani Bomboş bir şey olsa üstünü boş bırakacağım ama böyle bir şey mümkün değil bu oyunumuzda. Bazılarında var. Parayla alıyorlar işte. Biz böyle.
Ben buradan biliyorsun bir arkadaş. İşte bu arkadaşım buradan hani
Canım çocuklarım. Ben şunları yıkayacağım. Anneciğim.
Yani kesinse göndereceğim.
İstersen sen de bir şeyler yapabilirsin. Suyu açtım.
Tamam o zaman. O zaman gönderiyorum. Yarın orada olur. Ya Western dediğim gibi Western var şu anda. Konuştuğum eğer yapabilecek derse bilmiyorum. Ama görüşüyorum. Ben sana haber vereceğim abi.
Anneciğim. Arada sırada kocama hayatım derim ama sana da hayatım demeyi çok sevdiğimi biliyorsun. Hayatım deyince videoda söyleyeceğim. Arkadaşlarımız şey sanıyor. Kocasıyla konuştuğunu sanıyor. Ama aslında böyle bir şey yok. Bakayım. Hiç koymamışım ki ben. Nereye ne koymuşum belli değil. Tamam anneciğim, al sen bunu. Ben telefonumu ver rica edersin. Rica edebilir miyim? Telefonumu verir misin rica edersem? Oha. Kahveyi alacaksın oturdukları yerde. Ya hayır, ben böyle kahve sevmiyorum.
Vereceğiz dediler ama daha bir şey çıkmadı.
Yine koyalım.
Tamam ben bu Booking geçen
Arkadaşlar ben bugünler birazcık ne bileyim sakarım, gerçek hayatta da oyunda da sakar oldum. Anne bak bak ne buldum kıyafet olarak. Ya bunları almak istiyorum bak. Bakayım. Oo çok güzel ama çok fazla benim kıyafetime benziyor. Evet. Ben de giyineyim artık ya, canım sıkılıyor. Ne giysem ne giysem. Bunu her gün giyiyorum. Bunları hiç giymedim. Bunu bir kere giydim, saçıyla gösteriyor, sarılıyor. Maviliği hiç giymedim. O zaman ben maviliği giyeceğim.
Evet, bunu giydim. Çilekliği mavinin yerine koyalım. Anne ben giydim. Eğer bugün dışarı çıkacaksak benim giyineceğim bir şey var ama onu da giymek istemiyorum nedense. Neyse. Anne ben giymişim. Giymiştim. Arkadaşlar buna benzer parlak iki tane kostüm vardı. Şu şapkası var üzerinde. Buna benzer parlak bir kostüm vardı. Anne ve babaya. Ama nedense onu bulamıyorum. Bulsam getireceğim, giydireceğim. Ama bulamıyorum. Arkadaşlar bir saniye videoyu durduracağım. Bir şeye bakacağım da o yüzden.